Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz eşitsizlikler. Birinci dereceden bir bilinmez eşitsizlikler hakkında tanımını, sayı üzerinde gösterimini, eşitsizlikler ile ilgili işlemlerden bahsedeceğiz. İki büyüklüğü karşılaştırırken dengede olma durumuna eşitlik, dengede olmama durumuna eşitsizlik denir. Eşitsizlik sembolleri küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit sembolleri de ifade edilecektir. A küçüktür B ifadesi, A büyüktür B ifadesi, A küçük eşittir B ifadesi, A büyük eşittir B ifadesi olarak tanımlanacaktır. A büyüktür büyük eşit B ifadesinde A sayısı hem B'den büyük ya da B ile eşit olarak karşımıza çıkacaktır. Bunları tanımlarken bir iki problemlerle görelim. Ömer'in yaşı yedi veya yediden büyüktür. Veya cümlesinden ifademiz eşitlik tanımını görecektir. Burada Ömer'in yaşına x dersek büyük olacaktır yediden, veya cümlesi olduğu için eşitliği koyuyoruz. Ne oluyor? X büyük eşit yedi ifadesi karşımıza geliyor. B şıkkında ise Elif'in yaşının iki katının bir fazlası dediğimiz zaman Elif'e x ifadesini dersek Elif'in iki katı çarpma anlamında bir fazlası artı bir, on üçten küçük olduğuna göre küçük on üç ifadesi oluyor. A ile B'yi kıyasladığımız zaman veya cümlesi bize eşitliğimizi getirdi. Veya cümlesi olmadığı için direktmen küçük ifadesini koyduk. C şıkkında ise Alper'in cebindeki paranın beş T L eksiği. Yine Alper'e x ifadesini verirsek beş T L eksiğinden bahsediyor. on iki T L'den fazla olduğu zaman büyüklük ifadesi okunması gerekiyor. O zaman x eksi beş büyüktür on iki ifadesi geliyor. Figen'in tuttuğu sayının üç katının iki fazlası. Figen'e x ifadesini verirsek üç katı dediğimiz üç ile çarpmak, iki fazlası artı iki demek, yedi veya yediden büyük. Yine bir kritik noktamız veya cümlesi büyük ve eşit cümlesini kullanır. O zaman üç çarpı x artı iki büyük eşit yedi olmak zorundadır. Sayı doğrusunda verilen eşitsizlikleri gösterelim. X'in sıfırdan büyük olması. Büyük ifademiz bizim için açık aralıktır. Yani dahil olmayan anlamına gelir. Bu yüzden büyüklük ifadesini gördüğümüz zaman verilen noktanın, yani sıfır noktanın boş yuvarlak şeklinde çizmemiz gerekir. X sıfırdan büyükse alacağı değerler bir, iki, üç, dört, beş diye gittiği için ne yapmamız gerekiyor? X'ten büyük olan, yani sıfırdan büyük olan sayı doğrusunu göstermemiz lazım. X küçük eşit iki dediği zaman küçük eşit dediğimiz olay kapalı aralıktır.
Yani dahil olan anlamına gelir. Dahil olduğu için verilen noktamız iki noktası kapalı olarak yuvarlağımızı yapmamız lazım. Küçük olan değerler bir, sıfır, eksi bir diye gittiği için eksi sonsuza doğru grafiği doğruyu çizmemiz gerekiyor. C şıkkında iki kapalı aralık var. Birinde eksi üç açık diyor. O zaman boşluklu. Birde ise kapalı dediği için karalama yapıyoruz. Ve arasında alan tüm reel sayıları çizmemiz gerekiyor. D şıkkında eksi iki kapalı, üç ise açık. Yani eksi iki küçük eşit x küçüktür üç aralığından bahsediyor. O zaman eksi ikimiz kapalı olmak zorunda, üçümüz ise açık olmak zorunda. Arasındaki tüm reel sayılardan bahsettiği için tüm her yeri çizmem gerekiyor. Tam sayı ya da reel sayı cümleleri bizim için önemlidir. Tam sayı dediği zaman sadece eksi bir, sıfır, bir, iki almam gerekiyor. Reel sayıda tüm hepsiyle konuşmamız gerekiyor. Sayı doğrusunda verilen eşitsizliklerin matematik cümlesini yazalım. Bir noktasında var ve içerisi dolu. İçerisi doluysa demek ki eşitsizliğim söz konusu olması gerekiyor. Elimizde bir x var ve x'in büyük olmasından bahsediyor. Kritik noktam nedir? bir. birden büyük olan sayılardan bahsediyorsa büyük almam gerekiyor. Kapalı olduğu için eşitliği unutmamamız gerekiyor. X büyüktür bir eşitsizliği sayı doğrusunda gösterimini yapmış oluyoruz. Yine eksi birde kapalı aralığımız var. O zaman bu x'imiz eksi birde kıyaslamasını yapmam gerekiyor. Kapalı olduğu için eşit olmam lazım ama x'in alacağı değerler eksi birden nedir? Küçük olduğu için x küçüktür eksi bir, kapalı olduğu için eşitliği de koyuyoruz. C şıkkında ikiden aşağı giden yani ikiden küçük olan sayıları almak için x ikiden küçük olması gerekiyor. Açık olduğu için yani içi boş olduğu için ne olması gerekiyor? Dahil olmayacak. Sadece küçük olarak almamız gerekiyor. X eksi bir ile kıyaslamasını yapıyoruz. Eksi birden büyük sayılar. O zaman x'imiz eksi birden büyük. Ve açık olduğu için dahil olmayan olduğu için eşitlik koymamız söz konusu değil. O zaman buradan şu noktayı çıkartabiliyoruz. İçi dolu bir çizgi sayı doğrusunda varsa eşitliğimiz yani dahil olması gerekiyor. İçi boş olduğu zaman içinin dahil olmadığı için sadece küçük olarak tanımlamamız gerekiyor. Eşitsizlikte önemli noktalarımız var. Bu işlemlerde bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir ya da çıkartılsa eşitsizliğin yönü değişmez. Eşitsizlikteki kural şudur. Eşitmiş gibi işlemleri yaparız. Ondan sonra istenilen hareket ederiz. Şimdi burada bir bakarsak örnekte. X eksi dört büyüktür eksi on iki. Eşitmiş mevzuatında yaptığımız zaman bilinmeyeni yalnız bırakırdık. Yine burada da bilinmeyeni yalnız bırakıyoruz. Her tarafı artı dört eklersem iki tarafı da aynı işlemi yapmam gerekir ki eşitsizlik ya da eşitlik bozulmasın. dörtler birbirini götürse sadece x kalacak. Eksi on ikiden dört eklendiği zaman eksi sekiz kalacak. Eşitsizliğim x ile ilgili herhangi bir işlem yapmadığım için x büyüktür eksi sekiz olarak cevabımızı bulmuş olacağız.
Bir eşitsizliğin her iki tarafı aynı pozitif sayı ile çarpılırsa ya da bölünürse eşitsizliğin yönü değişmeyecektir. Örnekle bunu gösterirsek x bölü üç büyük eşit dört. Eşitlikte olduğu gibi bir bilinmeyenin bölüsü varsa her iki tarafı çarparak paydadan kurtarmaya bakardık. Burada da aynı şekilde her tarafı üç ile genişletiyorum. O zaman bu üçler birbirini götürüyor. Sadece x kaldı. dört ile üçü çarptığım zaman on iki. X'in herhangi bir işlem yapmadığımız için yine ne olacaktır? Eşitsizliğimiz aynı şekilde kalacaktır. Pozitif sayıyla çarptığımız için. <coughs> Örnekte ilgilendirirsek. iki x artı altı büyük eşit on dört eşitsizliğin reel sayılardakinin çözümünü bulunuz. Burada bilinmeyeni istediği için x'i yalnız bırakmamız gerekir. Her zaman yaptığımız gibi ters işlemle denklemlerde ya da eşitliklerde bilinmeyeni yalnız bırakırdık. Burada da bilinmeyeni yalnız bırakmak için iki x artı altıyı tek olarak eksi altı, eksi altı olarak her iki tarafa işlem yapıyoruz. altılar birbirini götürdüğü zaman iki çarpı x, eşitsizlikte herhangi bir oynama yok, aynısı kalıyor. on dörtten altıyı çıkardığımız zaman sekiz. iki çarpı x'in ters işlemi bölme olması gerekiyor. Bilinmeyeni yalnız bırakmam için her tarafı iki ile bölüyorum. Burada elimizde x kalıyor. Eşitsizlik yön değiştirmiyor çünkü pozitif işlemler yapıyoruz. sekizi ikiye böldüğümüz zaman dört. Bizim reel sayılardaki çözüm kümemiz x büyük eşit dört olarak karşımıza çıkacaktır. Yine bir başka soruda üç x artı iki bölü yedi küçük eşit iki eşitsizliğin çözümünü sayı doğrusunda gösteriniz. Burada ne istediği bizim için önemli. Az önceki soruda reel sayılardaki çözümünü istiyorduk. Şimdi ise sayı doğrusunda istiyoruz. üç x artı iki bölü yedi. Yine ters işlemle devam ediyoruz. Bölü yedi son işlem olduğu için her tarafa yedi ile çarpıyorum. yediler birbirini sadeleştiriyor. üç x artı iki küçük eşit yedi kere iki on dört. Artı ikimiz var. Eksi iki eksi iki olarak her tarafa aynı ifadeyi yazıyorum. Aynı ifadeler iki tarafa da toplanıp çıkardığı zaman eşitsizlik yön değişmiyor. Burada kalan üç çarpı x, on dörtten ikiyi çıkardığımız zaman on iki. Çarpmanın tersi bölü üçü yapıyoruz. üçler birbirini sadeleştiriyor. X küçük eşittir on iki üçe böldüğümüz zaman dört. Elimizde reel sayıdaki çözüm x küçük eşit dört oldu. Ama sayı doğrusunda istediği için önce bir sayı doğrusunu yazıyoruz. sıfır merkez noktam bir, iki, üç, dört, beş, eksi bir, eksi iki, eksi üç diye sayı doğrusunu gösterdiğimizde bizden istenen sayı doğrusundaki tabire baktığım zaman dört noktası olacak. Eşitsizlik var olduğu için dördümüz dahil, yani kapalı olmak zorunda. İyice içini ne yapıyoruz? Karalıyoruz. İçini karaladıktan sonra x dediğimiz sayı alabileceği ifade üç, dört, iki, bir, sıfır diye küçülerek gideceği için eksi sonsuza doğru sayı doğrusunu iyice karalıyoruz. İstenen yerimiz ne oldu? dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir diye devam edecektir.
X eksi bir bölü iki küçüktür üç. Verilen eşitsizliğin çözüm bölgesi aşağıdakiler hangisidir? Yine bir sayı doğrusu sorusu. Yine ters işlem yapmam gerekiyor. Çünkü bizim için en önemli şey bilinmeyenleri yalnız bırakmaktır. Her tarafı iki ile genişletiyorum. Aynı ifadelerle çarptığım için işaretim, eşitsizliğim yön değişmiyor. İkiler gidiyor. X eksi bir küçüktür altı. Eksi biri her tarafa artı bir artı bir diye eklersek x küçüktür yedi olacaktır. Küçüklük ifadesi olduğu için açık aralık olacak. Yani içi boş olan bir daire olacak. Dahil olmayan anlamında. Burada şıklara baktığımız zaman zaten D ile B dediğimiz dolu aralık olduğu için nedir? Direktmen elenecektir. yediden küçük olanlar altı, beş, dört diye yapacağımız zaman A şıkkı direktmen cevabımızı elimize geçirecektir. Eksi iki küçük eşit x küçüktür sekiz eşitsizliğine göre üç x artı beş ifadesinin en küçük tam sayı değeri aşağıdakiler hangisidir? Güzel bir soru, düşürme taktiği olan bir sorudur. Çünkü burada x hakkında tam sayı yani x eleman z ya da x eleman r diye bir herhangi bir mevzu vermediği için x'i reel sayı çözüm kümesinde aramam gerekiyor. Tam sayı deseydi en büyük ya da en küçük ifadelerinde baktığım zaman en küçüğünde direkt ben eksi üç alabilirdim. Ama burada herhangi bir ifade olmadığı için benim aramam gereken üç x artı beş olması gerekiyor. Önce x'in aralığını tekrar yazıyorum. Eksi iki küçük eşit x küçüktür sekiz. üç katını almış. O zaman benim için ne yapmam lazım? Her tarafı üç ile çarpmam gerekiyor. Eşitsizliği aynı pozitif sayıyla çarptığım zaman eşitsizliklerinde herhangi bir oynama olmayacaktı. Eksi altı küçük eşit üç x küçük yirmi dört. Artı beş ifadesini istiyor benden. O zaman her tarafa yine ne yapmam gerekiyor? Artı beş eklemem gerekiyor. üç terim varsa üç terim, iki terim varsa iki terim ekliyorum. Her tarafı artı beş ekledik. Eksi bir küçük eşit üç x artı beş küçük yirmi dokuz. Eksi bir küçük eşit üç x artı beş küçüktür yirmi dokuz oldu. Benden en küçük ifade istediği zaman o zaman ne olması lazım? Eksi birden başlar. Eksi bir, sıfır, bir diye gider. yirmi dokuz açık aralık, yirmi sekize kadar alınan bir ifade olması lazım. En küçük ifadem eksi bir olduğu için cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkar. Bir problem sorusu. Bir çuvaldaki toz şekerin her biri üç buçuk kilogram toz şeker alabilen kaplara dolduruluyor. dokuzuncu kap tam dolmadığına göre demek ki sekiz kapımız tam dolmuş. dokuzuncu kap ise yarım ya da fazlasıyla dolmamış. Yani on kapı geçmeyecek anlamında geliyor. Dolmadığına göre çuvaldaki toz şeker miktarı aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman dokuz kabın tam dolu olduğunu düşünürsem, yani üç virgül beş ile dokuzu çarparsam dokuz kere beş kırk beş, elde var dört, dokuz kere üç yirmi yedi, dört ile eklediğimiz zaman otuz bir virgül beş edecektir. Eğer sekiz kaplık bir işlem isteseydim sekiz ile çarpacaktım. sekiz kere beş kırk, sekiz kere üç yirmi dört, dört ile eklesek yirmi sekiz nokta sıfır.
Demek ki bu çuvalın arası ne olacaktır? yirmi sekiz ile otuz bir virgül beş arasında olacaktır. sekiz kap dolduğu için eşitlik koyabilirim. Ama dokuz kap dolmadığı için on bir buçuk, otuz bir virgül beşi koymam. Benim aradığım aralık yirmi sekiz ile otuz virgül beş arasında bir değer olması gerekiyor. A şıkkında otuz bir virgül beşten tek küçük şık olduğu için A şıkkı olabilir. Olabilir cümlesinde kıyaslama yapmam gerekiyor. Daha rahat net cevabı bulabilmem için. Eşitsizliğin her iki tarafı aynı negatif sayıyla çarpılır ya da bölürse eşitsizlik yön değiştirir. Bu belki de sizi düşürebilecek tek noktadır. Eksiyle işlem yaptığınız zaman daima eşitsizliğimiz yön değiştirmek zorundadır. Yine bir örnekle bunu gösterelim. Eksi iki x artı dört büyüktür on eşitsizliğindeki tam sayılardaki çözümü bulunuz. Bilinmeyeni yalnız bırakmam için artı dört ise her tarafa aynı işlemde eksi dört yapıyorum. Eksi iki x büyüktür altı. Eksi iki x iki çarpı x diyor. O zaman ben ne yapmam lazım? Eksi ikiye bölmem lazım. X'in muhatabı ne oldu? Eksi iki oldu. Yani eksiye bölme işlemi gerçekleştirmiş oldum. Eksiler sadeleştirdiği zaman x kalacak. altı eksi ikiye bölündüğü zaman eksi üç olacak. Pozitif değer negatif değere dönüşmüş. O zaman yön durumu değişmek zorunda. X küçüktür eksi üç olarak cevabımız karşımıza çıkar. dört eksi iki x büyük eşit on verilen eşitsizliğin çözüm bölgesi aşağıdaki hangisidir? Çözüm bölgesi dediğimiz ifade bizim sayı doğrusunda gösterdiğimiz yerdir. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Bilinmeyeni yalnız bırakıyoruz. Her tarafa eksi dört ekliyorum. dörtler birbirini götürüyor. Eksi iki x büyük eşit altı oldu. Her tarafı eksi ikiye bölüyorum. X'imizi yalnız bırakmak için. X büyük eşit eksi üç oldu. Büyük eşiti yaptığım için nedir? Hatalı bir cevap çıkar karşıma. Çünkü eksi ile işlem yaptığım zaman ne olmak zorunda? İşaretimiz yön değiştirmek zorunda. Yani bu cevabımız yanlış olur. Genelde buraya düşülüyor. Buraya ne yapmamız gerekiyor? Düşmemiz gerekiyor. X küçük eşit eksi üç dememiz gerekiyor. Eksi üçten küçük ifade olacak ve bulunduğu nokta kapalı olacak. Şıklarımıza bakarsak eksi üçten küçük olacak yer eksi üç, eksi iki, eksi biri dahil alan ne vardır elimizde? C şıkkı eksi üç kapalı ve direktmen nedir? Küçük olarak aşağı gelir. O zaman cevabımız A olması gerekiyor. iki eksi x bölü dört küçük eşit eksi üç. Yine aynı sistemi yapıyoruz. Bunun çözümünü bulmak için bilinmeyeni yalnız bırakmam gerekiyor. Her tarafa iki ekliyorum. Eksi x bölü dört küçük eşit. Eksi üç artı iki daha eksi bir. Her tarafı eksi dört ile çarpıyorum bölü dört olduğu için. Eksi dörtler birbirini götürüyor. X kalıyor. Eksi ile eksi çarptığım zaman artı dört oldu. İşaretimiz negatif işlemle yapıldığı için ne yapmak zorunda? Yön değiştirmek zorunda. Küçüktü. Büyük eşit artı dört olarak karşımıza çıkar.
Bileşik bir işlem iki çarpı x eksi iki küçüktür üç çarpı dört eksi x eşitliğine göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini istiyor. Buradaki alacağı ifade en büyüktür. Önce parantezlerden kurtulmam gerekiyor ki işlemi daha rahat görebileyim. iki ile x'i çarparsam iki x artı iki ile eksi iki çarparsam eksi dört küçüktür. üç ile dördü çarptım on iki. üç ile eksi x'i çarptım eksi üç x. Bilinmeyeni aramam gerekiyor. Bilinmeyen daima pozitif olduğu için önce x'leri bir toparlayalım. Her tarafı artı üç x artı üç x eklersem beş x eksi dört küçüktür on iki olarak kalır. Eksi dördü diğer tarafa atarsam artı, artı dört artı dört diye ekliyorum. beş x küçüktür on altı. Her tarafı beşe bölmem gerekiyor. Tek kalsın x'imiz. X küçüktür on altı bölü beş. Bu da yaklaşık olarak üç virgül küsür olması gerekiyor. Bizden istediği en büyük sayı burası yaklaşık olarak üç virgül iki olduğu için daha doğrusu net olarak geliyor. Ne yapmamız lazım? üç en büyük değeri alabilecektir. bir bölü üçünün yirmi eksiği ondan küçük olan gerçek sayıları gösteren eşitsizlik sisteminin aşağıdakilerden hangisidir? Bir sayımız varmış ve bunun bu sayıyı x diyoruz. bir bölü üçünden bahsediyor. Daha sonra yirmi eksiğini ondan küçük olan bir sayı olarak gösteriyor. Yani ne oldu? Bir sayıyı üçe böldüm. yirmi eksiği ne olması lazımmış? Ondan küçük. Ondan küçük olarak net ifade olduğu için ne yapıyoruz? Eşitsizlik söz konusu olmuyor. X'i yalnız bırakmak için yapmam gereken yine ters işlem. Ne olacaktır? Artı yirmi artı yirmi her tarafa yazıyorum. X bölü üç küçüktür otuz oldu. Her tarafı üç ile genişletirim ki x'ler tek kalsın. X küçüktür doksan olarak karşımıza A şıkkı gelmiş oldu. Eşitsizliğin temel anlamda kuralları ve işlemleri bunlardır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.